Ee, iyi akşamlar efendim. Bir altın ve kıymetli madenler videosuna daha hoş geldiniz. En çok gelen soru, hiç duymadığım soru. Ne olacak bu altın? Hep eskiden ne olacak bu borsa dersiniz. Borsada performans gayet güzeldi. Ama şimdi altın. Şimdi altınla ilgili altın ve platin ve gümüş ve paladyum. Burada hemen bir çekince koyalım. Ee, paladyum. Paladyumda yukarı yönlü hareketler beni her zaman için tedirgin etmiştir. Onu kıymetli madenlerden biraz daha ayrı tutmuşumdur. Bu yani benim baktığım bir göstergedir. Paladyumda yukarı yönlü hareketler olursa hisse senedi tarafına hem içeride hem dışarıda satış gelir. Bir düzeltme hareketi mutlaka gelir ve bu anlamda baktığımızda paladyum özellikle iki bin dört yüz yirmi altı dolar onsla haftayı yüzde dört nokta ikilik bir kazançla tamamlamış geçtiğimiz haftayı. Evet, bununla birlikte platin de kazanmış. Haftanın kaybedeni gümüş ve altın olmuş. Onlar yükselirken diğer e, kıymetli madenlerde aşağı yönlü hareket vardı. Ama bir tanesi var ki onu bugünden söylemek ne kadar erken olur bilemiyorum ama bakır iki bin yirmi bir yılı içerisinde konuşacağımız üç başlıktan bir tanesi olacak bana göre. Ve e, bakırla birlikte diğer ikisi özellikle de Japon yeni ve bununla birlikte de yine tabii ki e, bakırın ek olarak da e, göreceğimiz özellikle e, Japonya olacak e, ve Japonya'nın yeniden dünyanın o ilk beş ülkesi içerisinde daha güçlü noktaya gelebilme ihtimali. Ve tabii ki Çin'in biraz daha sessizleşip biraz daha geri plana geçeceğini, ha, büyüme vesaire de değil ama iki bin yirmi yılındaki yaşanan süreçten sonra biraz daha geri planda kalırken Japonya'nın bu anlamda ön plana çıkması, Japon yeninin e, güçlenmesi ya da Japon yeninin daha çok konuşmamız. Hani nasıl yen yuan çok konuşacağız demiştim. Yuan'ı uzunca bir süre konuştuk. Çin Merkez Bankası'nın müdahalelerini konuştuk. Şimdi daha çok da burada tabii ki üç ana başlığımızı toplayacak olursak yen, bakır ve gıda. Gıdayı da kuraklıktan dolayı konuşacağız. Ve Japonya'yı konuşmamızın alt başlığında ki neden Japonya'yı koyacak olursak bu konulara ilişkin ciddi anlamda bir performans sergileyebilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Bakalım bu öngörümü gerçekleştirecek mi? Şimdi gelelim altın konusuna. Ee, özellikle altına baktığımızda son başlıklar çok tabii ki şey, son dört yılın işte en kötü aylık performansı. İyi de bu altın iki bin sekiz hatta ve hatta biraz daha geriye gidelim, iki bin altı yılından bu yana bir yükseliş trendi içerisindeydi. Yani küresel bazdaki finans krizi Amerika'da başlamadan önce içeride çeyrek altın kırk liralar seviyesindeydi. Sonra elli lira oldu, sonra altmış liralar oldu ve ondan sonra da hızlı bir yükseldi. Özellikle son iki üç yıllık performansta inanılmaz bir yükselişini hep birlikte görmüş olduk. Şöyle bir bakıyorum ben.
Gram altını sadece bir aylık performans, çok güzel bir tablo hazırlamışlar. Gram altın Kas-, Ekim ayı sonu itibariyle beş yüz dört lira, beş yüz sekiz lirayı da görmüştür belki tabelada. Bu seviyede kapanmış. Şimdi bakıyoruz Kasım, otuz Kasım itibariyle dört yüz kırk iki lira görmüş. Yani yüzde on iki nokta üçlük değer kaybetmiş. Ama yılbaşından bugüne baktığımızda hala primli olduğunu e, görüyoruz bu anlamda. Dolayısıyla işte yani tıpkı onstaki gibi işte iki bin dolarlar, iki bin beş yüz dolarlar olur şeklinde söylemler vardı ya, ben her zaman bunun için e, şunu söyledim. iki bin doların bin dokuz yüz seksen doların üzerine çıkması iki bin görse bile burada kalıcı olabilme ihtimali zayıf. Çünkü her kıymetli madenin bir ederi vardır, bir fiyatlaması vardır. Ve bu anlamda baktığımızda tüm e, borsa yatırım fonları, merkez bankaları bir anda altın rezervlerini arttırdılar. Sonrasında hisse senedi tarafında parasal genişlemeler, teşviklerle birlikte gelen o, o deli bir para akışı altından bir parça kopuşu beraberinde getirdi. Ülkeler özellikle borç ödemelerinde merkez bankaları o rezervlerini kullandılar. Fonlar karlarını realize etmeye başladılar. Ve tabii ki gram altın iki çarpandan etkileniyor. Yani bir tanesi ons fiyatlaması, bir tanesi içerideki dolar T L. Ons geri gelirken gram altın yine yukarı doğru hareketini yapıyordu. Neden? İçeride dolar kurundaki yukarı yönlü hareket vardı. sekiz elli sekizlere kadar çıkan e, kurla birlikte gram altında da beş yüz liranın üzerindeki seviyeler görüldü. Satanlar oldu mu? Sattılarsa ne mutlu onlara. Hem güzel parayı kârı ceplerine koydular hem de altından vazgeçmiş değiller. Şimdi geri çekilmeleri takip ediyorlar ve geri çekilmelerde de hangi seviyeleri alabileceklerini tahmin etmeye çalışıyorlar. Şimdi bu anlamda baktığımızda özellikle son dönemde altına gelen satışlarda ben kendimce e, Brent petrole bakarak e, bu yorumu yapıyorum. Bir aşı haberlerinin bulunması, artık bunu hepiniz biliyorsunuz. Yani aşının bulunması, işte aşının yüzde doksan beş etkili olması, yüzde yüz etkili olması haberleri altından kaçışı hisse senetleri tarafında da e, alışı beraberine getirir. Tamam, bu hikayeyi biliyoruz. Ama diğeri özellikle OPEC toplantısı öncesinde Brent petroldeki yukarı yönlü hareketler altını baskılamaya devam ederken bir diğer görünmeyen hareket var ki benim hep söylemlerimde özellikle Amerika, F E D, dünyayı o parasal genişlemeyle o bol paraya alıştırdığı dönemde bir şey daha yaptı. Enflasyonu dünyaya servis etti. Bunu özellikle parasal genişlemeden parasal sıkılaştırmaya geçtiği dönemde bir kez daha vurgulamıştım. Şimdi yıl iki bin yirmi sonu ve ben aynısını söylüyorum. Özellikle merkez bankalarının tüm dünyada kovid on dokuzla ilgili genişlemeci politikaları ve o deli gibi parayı servis etmeleri sonrasında enflasyon canavarıyla karşılaşabilme korkuları. Yani piyasaların ayakları biraz suya değdi. Ve dolayısıyla bu anlamdaki şey altın tarafında Ki o güvenli liman efektine yeniden dönüşü sağlar mı? Şu anda risk iştahı cazip geliyor. Sağlayabilir ama, e, bununla birlikte kıymetli madenler tarafında zaman zaman ekonomilerdeki iyileşebilme ihtimalleri fiyatlamalara pozitif yansıdı. Örnek gümüş, örnek platin. Ve bunlar da yukarı yönlü hareketler gördük. Ama sonrasında bunun arkası gelmedi. Ama altın hep güvenli liman efektiyle çalıştı. Ve tabii ki <laughs> altında özellikle e, ons fiyatlamasına baktığımızda bin dokuz yüz otuz dolar onslarda bir kez daha duramayınca burada kaçınılmaz son geri çekilme hareketi başlayacak demekti. İşte tüm bu korkular bir araya geldi ve onsta o geri çekilme hareketi bin dokuz yüz otuz seviyesinden başladı. bin sekiz yüz seksenler seviyesi, bin sekiz yüz seviyelerde uzun süre durmaya çalıştı ama olmadı. Çünkü biraz daha risk hisse senetleri tarafında yukarı yönlü hareketler, nakde ihtiyacı olanların altını bozdurması, fonların hem Amerikan on yıllıklarına doğru yönelmesi hem de hisse senetlerinde hareketlerine devam etmek için fon elde etmeleri altındaki satışları hızlandırdı. Zaten belli bir destek noktaları kırıldığında hangi menkul kıymet olursa olsun, hangi varlık olursa olsun satışlar daha da hızlanır bu anlamda baktığımızda. Onsta da bu gerçekleşti. Şimdi bin yedi yüz kırk seviyesine dikkat çekiyorlar teknik analizciler. bin yedi yüz kırk seviyesinin önemli bir destek olduğunu söylüyorlar. Ons fiyatlaması içerisinde hemen bakalım. Ons an itibariyle benim ekranımda bin yedi yüz yetmiş altı seviyesinde bin yedi yüz altmış dört seviyesine kadar gerilemiş. Yani buradaki bin yedi yüz kırk seviyesi henüz görülmüş değil bugünün özelinde. bin yedi yüz doksan da en yüksek seviyesini görmüş, sıfır nokta elli sekizlik değer kaybı var. Gram altında hemen söyleyeyim. dört yüz elli bir lira seviyesi en yüksek seviyesini görmüş. dört yüz kırk en düşüğü görmüş. An itibariyle dört yüz kırk altı liralar seviyesi. Şimdi gram altında özellikle e, geri çekilmelerde dört yüz dört yüz yirmi seviyesi önemli destekler. Bu seviyeler kırılırsa yeniden üç yüzlü rakamlar söylenebilir. Burada belirleyici olan dolar T L kurunun seyri olacaktır. Henüz daha kat edecek yolu var mı? Yeniden alım için fırsat yaratacak mı? İşte orada kilit seviye dört yüz dört yüz yirmi lira seviyesi olacak ama buna bakarken dolar T L'nin seyrine de bakacağız. Eğer dolar T L'de geri çekilme hareketi devam ederse bu gram altın tarafında da fiyatlamalara satış yönünde yansıyacaktır. Hemen orada tabii ki onsa da bakmamız gerekiyor. Onsta da bin yedi yüz kırk dolardaki o destekte tutunamazsa benim notlarımda baktığım aşağıda bin altı yüz seksen beş dolar onslar var.
Bu görücü anlamına gelmiyor ama ben o bin dokuz yüz otuz dolar onslar, e, gevşemeye başladığında, tutunamayacağını anladığımda o seviyeyi notlarımın arasına almıştım. Ve o noktaya gelirse oradan yeniden bir toparlanma, güzel bir tepki olabilir mi? Olabilir. Tabii teknikçiler bunu çok daha detaylı işte elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük hareketli ortalamalarına göre bakabilirler ve haber akışına bağlı olarak durum değişebilir. Ama benim kafamda bin yedi yüz kırk, onun aşağısında da bin altı yüz seksen beş seviyesi var. Bu görücü anlamına gelmiyor ama ben o yaklaştıkça o seviyelere dikkat keseceğim. Oradan tepkilerin gelip gelmeyeceğine bakacağım. Aynı şekilde gram altın tarafında dört yüz dört yüz yirmi lira seviyesine doğru geri çekilmelerde dolar T L'nin durumuna ve dolar endeksinin seyrine bakacağım. Dolar endeksi şu anda doların değer kaybına işaret ediyor. Bunun kalıcı olması dolar T L fiyatlamasındaki etkisini de görmeye çalışacağım.